Arkadaşlar herkese merhaba. Arkadaşlar ben bugün bestie'lerimle birlikteyim. Beste gözükmüyorsun. Biz bugün arkadaşlar kütüphaneye geldik ve kütüphanede ders çalışacağız ama ondan önce <laughs> yemek yemeye geldik. Çünkü en önemli görevimiz yemek yemek. Ben kahve aldım. Ne aldın?
Ben hindi füme sandviç ve kahve aldım.
Sen ne aldın?
Ice latte aldım.
Sen ne aldın?
Ben, ben de sandviç aldım.
Gerizekalı.
Füme.
Sen ne aldın Beste?
<laughs>
<laughs> Beste waffle aldı arkadaşlar. Ben biliyorum.
Pardon olduğu için
Ben
Elif gömleğimi yere düşürüyorsun.
sizinle iletişim kuramıyorum.
Ben de bir tane ice coffee aldım. Ice
Ice kafe aldım. Ah ben çok bir şey diyeceğim. Bunlar beni çok kaşındırdı.
Ice coffee aldım. Şimdi bir saatimiz molamız var. Sonradan da artık saat yediye kadar birlikte ders çalışacağız arkadaşlar. Yandık. Love look. Hey, no thanks. Sana alkış yok ancak feministler.
Herkes No thanks artık yakışıyorduk anlaştık sayende hepsine ettik sana yakıştı hayatım.
No thanks. Ben devamını bilmiyorum.
Direkt buna şaşırdım sen.
Hadi bakalım. Arkadaşlar benim kahvem geldi.
Hayır bir şey değil mi? Adam en azından
Arya'nın kahvesi geldi. Ela'nın kahvesi geldi. Güzel kızlar.
Arya bana öncelik verdi.
Sonra sandviç geldi. Ve Beste'nin ice tea'si geldi.
Bir şey diyeceğim. Adam en azından patron çakmak kullanıyor.
Beste, Beste.
Arabalarla.
Güzel, tam istediğim gibi birazcık acı ama acı değil. Tam böyle kütüphaneye gitmeden önce bir tane full acı alacağım. Arya Somon tostu da geldi arkadaşlar.
Saçıma ne olmuş ya?
Oha bir şey diyeceğim. Soğuk kulaklarımdan çıktı.
O nasıl olabiliyor?
Şaka.
Oh.
Ben gidemiyorum oraya.
Soğuk bildiğim böyle kulaklarımdan çıktı.
Yeni bir şeyler buluyoruz arkadaşlar. Biz şu an arkadaşlar mola verdik.
Bin tane buraya on bin, on bin kişi falan geliyordu.
Biz biz şöyle mola veriyoruz.
Yani bizim olduğumuzu ne ara anlayacak?
Arkadaşlar biz şu an buradaki odaya geldik. Bizim olduğumuz odada kimse olmadığı için aşırı mutluyuz. Ben şimdi size çok azıcık bahsedeceğim, konuşacağım. Biz karar verdik ya her cumartesi ya da her pazar buraya geleceğiz. Yani iki haftada bir falan geleceğiz. Çünkü cidden evde çalışamıyorum ben.
Evet, çok, ya kütüphanenin
Hı hı.
Evde çok fazla dikkatim dağılıyor.
estetik, <laughs> kütüphanenin bir havası var.
Burası çok güzel oluyor yani. Çok güzel bir havası var. Ondan dolayı ben şu an matematik çalıştım. Ee, İngilizce çalıştım. Feni bitirmek üzereyim. Bir de Türkçe çalışacağım. Paragraf çalışacağım biraz. Dinle inkılaba şu an gerek yok.
İnkılap.
İngilap.
İnkılaba, inkılaba.
İnkılap.
İnkılap. İnkılap ne aşkım?
İnkılap.
İnkılaba şu anlık bir şey. A?
İnkılap.
İnkılap diye bir şey yok.
İnkılap.
İnkılap.
İnkılap. Ha.
İngiliz İnkılapı şu.
Elif al.
Şey, içinde niye bacak resmi var?
Şimdi arkadaşlar ondan dolayı biz ne yapacak? Ben inkılap yapmayacağım okul başlarına kadar ve dine asla yapmayacağım. İngilizce, fen, <laughs> matematik, Türkçe yapacağım. Ne yapıyorsunuz? Burası çok güzel. Size burayı göstereyim.
Oha, düşünsenize seneye Ferda Hoca girse.
Seviyoruz. Arkadaşlar tekrardan herkese merhaba. Biz kütüphaneden çıktık. Biz dokuz buçuktan neredeyse ha, altıya kadar durduk. altı ona altı çeyrek geçene kadar falan durduk. Ve ben şu an arkadaşıma geldim. Sonra burada eşyalarını toplayacak ve gidecek. <gasps> Burada çok tatlı bir kedisi var. Cuk. Anne. Sen niye bu kadar tatlısın? Boncuk. Ne kadar da kocaman, bakar mısın? Piton gibi. Aşkım. Acı bıcı bıcı bıcı. Oy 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 oy, çok tatlısın. Ay, çok tatlısın. Yiyeceğim seni. Uf uf uf. Yiyeceğim seni. Oy. Opa.
Bıraktı Barış'a. Barış Alper topu çekti. Yerde kaldı. Karar penaltı. Juninho Bacuna.